Peki sana bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar tekrar merhaba. Kaydı küçük bir durdurmam gerekti.
Peki sana bir şey diyeceğim. Sana bir şey diyeceğim. Atladıktan sonra aşağıya da dümdüz kazalım.
Yok. Abartma bence.
Yemedi. Yemedi yemedi. Tamam ilk sen.
Hadi.
Bekle spectator moduna geçeyim.
İlk ben.
Gel. Ya da bekle geçmeyeyim. Oyna. Let's go.
Arkadaşlar izleyin nasıl MLG yapılır. 360K.
Bekle dur.
Yine suyu koydum öldüm.
Bak bak izle. İzle. Spectator. Yanıma ışından spectator moduna geç. Geç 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 geç. Emir abini izle bakayım bir.
Tamam Emir senin gözünde. Evet son MLG'miz.
Oo.
Bizim son değil ama videodaki son MLG. Aga be.
What the fuck? Aa nerede doğdum? Ha tamam.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Videolar kısa oldu, 2 tane video. Görüşürüz, bay bay.